Evet, G T A dört gibi bir takım eski oyunları oynuyorsanız bu oyunları için bazı ayarlar yapmamız gerekebiliyor. Özellikle G T A dört gibi oyunlarda şöyle bir sıkıntı var. Oyunun çıkış, e, çıkışı, çıkış atmosferi, çıkışı, yayınlanış şekli biraz farklı. Yani gerçek dünyaya uymayan bir çizgisi var. Böyle karanlık bir karartı, e, bir atmosfere, bir şeye sahip oyun. Bu da gerçek dünyaya çok fazla uymuyor ve gerçekten gözü alıyor. Yani, e, hiçbir şey anlamıyorsunuz. Hep birbirine karışıyor her şey. Maalesef, e, gerçek hayatta da o yüzden öyle değil zaten. E, şey, hani bunu anlamıyor oyun yapımcıları. Karanlık bir hava verince sanki daha güzel olacakmış gibi. Oraya bir buton eklersin. Kullanmak isteyen öyle kullanır. O ayrı bir şey. E, ama genel olarak hani düzgün çıkmak zorunda. Çıkmalı. Şimdi neyse bunları bırakalım. Bunları bırakalım. Geçelim şimdi şuraya. Evet, grafik ayarlarından bahsedelim. Şimdi grafik ayarları gördüğünüz gibi burada yükseğe çekilmeli. Grafik ayarları gerçekten önemli. Bunlar günümüz ekran kartları kaldırdığı için ana, e, menüdeki grafik ayarlarını yükseğe çekebilirsiniz. Bir sıkıntı çıkartmıyorlar. Ha, buradaki sizi kurtaran şey şöyle elbette. Bu oyun optimizasyonu sıkıntılı bir oyundu. Güncel ekran kartlarında FreeSync ve G-Sync'li monitör ve düzgün bir ekran kartınız varsa bin serisi bile olur, fark etmez. dokuz yüz serisi de olur ya da A M D'de ona karşılık gelen kartlar fark etmez. Yani güncel çıkmış kartlarla bu oyunu artık oynayabiliyorsunuz. Oyun optimizasyonu sıkıntılı gelmişti. Ama işte G-Sync, FreeSync gibi o yırtılmaların önüne geçmesi ve ekran kartlarının güçlenmesi sayesinde o opti-, optimizasyon sorunu bir şekilde çözülmüş oluyor baktığınız zaman. Bunu da söylememiz gerekiyor elbette. Şimdi gelelim görüntü kısmına. Parlaklık dediğimiz şeye. Bunun grafik ka-, kartıyla çok bir alakası yok. Bu başka bir şey. Bunu a-, e, anlatalım. Şimdi, e, parlaklık, kontrast ve, e, saturation diye bir, e, şey var. Seçenek var. Üç tane seçenek var. Şimdi, e, parlaklık kısmına çok fazla karışmayın. Benim tavsiyem parlaklık yine ortada bir yerde durabilir. Monitörünüz içinden de ayar yaparsınız ama o ayrı zaten. Benim monitörümün ayarı da gerçi ben kısık sevdiğim için öyle kullanıyorum. Genelde sizin monitörünüzün gra-, e, kalibrasyon ayarı da farklıdır. Ona göre değişkenlik gösterecektir zaten burası. Kontrast var. Kontrastı biraz açın. Benim tavsiyem mesela bir çizgideydi. E, şöyle yarısı zaten yüzde elli. Bir keresi daha açın. Çünkü gerçekten bakın gördüğünüz gibi şöyle kapatınca çok kötü oluyor. Şöyle bir çizgi açabilirsiniz. Duruma göre iki çizgi de açabilirsiniz. Çünkü aydınlık olacaktır. Full açmayın ama çok fazla göze alıyor full, full açtığınız zaman da. Bir iki çizgi açabilirsiniz. Ben bir çizgi açtım. Karartı sevdiğim için o şekilde. Ha, karartı dediğim hani oyunun içindeki karartıdan bahsetmiyorum. Genel olarak çok aydınlık göze almasın diye monitörün, e, monitörden bahsediyorum aslında. Ha, gelelim can, can alıcı kısm-, kısma geldik. E, saturation bu önemli bir ayar. Çünkü bu gerçekten rengi ayarlıyor aslında. Bakın şimdi oyun şöyle çıkıyor. Yarım yaptığımız zaman kendisi bu şekilde geliyor. Bakın etrafı gördünüz mü? Renk tonlarında gerçekten bu oyunda çok büyük bir sıkıntı var. Şöyle tekrar gelelim. Kapatalım bu sefer de. Bakın kapattım. Gördüğünüz gibi renk gitti.
Tekrar geliyorum. Benim tavsiyem bunu yarımda falan, zaten yarımda geliyor. Yarımda bırakmayın, full açın. Bir geri kısın bence. Full açıp bir geri kısmak. Yani çünkü full açınca bu sefer de tonlarda çok sıkıntı hissediyorum ben. Bu sefer tonlar biraz karışık gibi geliyor. Zaten bozuk optimizasyon sıkıntılı oyun. Bir tık kısmak faydalı olabilir. Şöyle ama full açılacak yani. Bu bunun ayarı bellidir. Bu açılacak e, ki şey yapsın, e, bir hava sağlasın. Şimdi burada şöyle bir şey var. Saat farkı da var tabii ki oyunda. E, sıfır sekiz elli yedi yani sabah da işte on iki bir olduğu zaman e, etraf biraz daha şey oluyor. Daha böyle bir gerçeğe yakın ol-, oluyor. Hava bozuk değilse tabii ki. Rockstar Games'i böyle yapmıştı ama G T A beşte zaten o hataları, hata demeyeyim de hani o şeylerinden vazgeçmişler. E, huylarından. G T A beş daha düzgün çıkmıştı. Evet, şöyle göstereyim. Evet. Dediğim gibi bu, bu böyle bir oyun. Bu şekilde söylüyorum. Yani burada püf nokta dediğimiz gibi parlaklığa çok fazla karışmıyorsunuz. İsterseniz onu da biraz arttırabilirsiniz elbette. Şöyle. Size kalmış. Mesela arttırınca bakalım. Evet. Yani o size kalmış bir durum. İstiyorsanız arttırın. Hala bir karartı var ama en azından renk tonlarını biraz düzeltiyorsunuz. Ve buradan e, o ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Ben e, parlaklığı normal bıraktım. E, onun haricinde kontrastı biraz arttırdım. Şöyle bir tık. Onun haricinde saturation'ı da full açtım. Sonra bir geri kıstım yani. Yani dibine kadar çektim. Çünkü o rengi belirliyor aslında. Burada birazcık daha o canlılık biraz daha oradan belli oluyor. Gördüğünüz gibi. Ee, böyle. Evet. Dediğim gibi bu eski bir oyun. Ayarlı bütün ekran kartlarıyla bunu oynayabiliyorsunuz. Gayet de uzun bir süresi var. Yani uzun bir görevleri var. Ek paketleri falan da var. Bayağı bir şey bir oyun aslında. Ee, baktığınız zaman şöyle. Evet. Ayarlar bu şekildeydi. Ee, dediğimiz gibi arkadaşlar böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın diyorum.